Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 22 Temmuz Cumartesi günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, 22 Temmuz için sizlere 10 tane maç seçtim. Bu maçları sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Dostlar, şimdi şöyle bir şey var. Excel'i hem Telegram'da hem de yorumlar kısmında soran arkadaşlar olmuş. Şöyle söyleyeyim, Excel'imizi önümüzdeki hafta ya çarşamba ya da perşembe günü artık videosunu çekmiş olurum. Şu an artık son işlemleri artık hallediyorum ve sizlerle paylaşacağım. İçiniz rahat olsun. Biraz geç olmasında da bizim için daha faydalı oldu. Çünkü bu zamana kadar oynanan maçlarda biliyorsunuz iddaa her zaman oranlarını değiştiriyor. Bu maçları alaraktan oran değişikliğinin önüne geçiyoruz. Ve bu oranları da yine arşivimize eklemiş oluyoruz. Biliyorum fazla konuştum. Hemen siz aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Onu söyleyeyim. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın canlar. Video beğenileri çok düştü. Lütfen ama lütfen, yani videolarımızı izliyorsunuz ama beğenmeyi kimse tıklamıyor. Kimse like atmıyor. Lütfen buna da dikkat edelim. ONWİN'den de hemen kısaca bahsedeyim ve hızlıca maçlarımıza geçelim. Canlar, ONWİN benim yaklaşık nereden baksanız bir senedir sizlere önerdiğim bir site. Kesinlikle sizlere de öneriyorum hala. Hem oranlardan hem bonuslarından hem arayüzünden her şeyiyle, hem yatırım çekim en önemli konusu zaten. Biz iddiacıların önem verdiği konu yatırım çekim. Çok kolay bir şekilde yatırım, çok kolay bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntınızda da Telegram'dan bana ulaştığınız an ben sizlere bu konuda yardımcı oluyorum. Bunu da söyledim. Telegram'ın ve ONWİN'in linkini de aşağıya açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına sabitledim. Oradan da ONWİN'e kayıt olabilirsiniz. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Geldik maçlarımıza. İlk maçımız Rusya Ligi'nden Nizhny Zenit karşılaşması. Canlar, Zenit'i ben Fenerbahçe maçında izleme şansı buldum. Zenit'in çok iyi bir kadrosu var. Zenit'in de yine öyle fazla izlediğimiz bir takım değil. Açıkçası Zenit ekibinde zaten nerede izleyeceğimizi açıkçası bilmiyoruz. Çünkü geçen sene alt ligdelerde ve alt ligi de Rusya 1. liginde kimse izlemiyor. Biz burada şimdi Zenit'e göre yorum yaparaktan ve Zenit'in eski maçlarını özetlerini izleyerek bu rakibiyle, çünkü geçen sene de bir karşılaşma olmuş 3-0'lık Zenit'in galibiyetiyle, bu maçın özetini izleyerekten bir tahmin çıkardım burada. Şimdi ev sahibi takım, baktım transferlerine de baktım bu arada. Ev sahibi takım Fazla transfer yapamamış ki zaten Rusya'da transfer zor, çok zor duruma girdi. Çünkü biliyorsunuz savaş durumu olduğundan dolayı kimse bu takımlara gitmek istemiyor. Ve Zenit'in kadrosu çok çok iyi ev sahibine göre. Ben burada 1.40 çok ideal bir oran. Maç sonu 2 Zenit kendi evinde diyorum. Kendi oynayacağı ilk lig karşılaşmasında da galip gelmek isteyecektir. Maç sonu 2'yi direkt 1.40'tan öneriyorum. Oran yükseltmek gerekirse yani burada ne alabiliriz? Ben bakın şunu da söyleyeyim, fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin bu kötü kadrosuna rağmen gol atamayan bir Zenit de vardı. Hazırlık maçı da olsa gol bulamadılar. Ben çok fazla gol çıkacağını da düşünmüyorum. Yani böyle 4'e 5'e çıkacağını da düşünmüyorum. Maçın 3.5 altında ya da 4.5 altında maç sonu 2 yaparak da oranları yükseltebilirsiniz. Burada en güzel tahmin 4.5 altında maç sonu 2 1.70 oranı var. Değerlendirmenizi gerektiğini düşünüyorum ve sizlere bu tercihi de öneriyorum. Geldik ikinci maçımıza. Dundee United Peterhead karşılaşmasına. Canlar, şimdi biliyorsunuz bu kupa maçı. Hemen sizlere yine bir oran garipliği hissettim. Onu söyleyeyim. Şimdi bakın. 2.5 üstüne 1.18 gibi bir oran açmışlar. Çünkü ev sahibinin oranı 1.06. Bunu anlarım. Ama karşılıklı gole 1.58 açarsanız benim garibime gider. Çünkü siz bakın deplasmana 8 oran açıp karşılıklı gole 1.50 oran açamazsınız. Böyle bir mantık yok. Böyle bir algoritma yok. Çok saçma oranlar açılıyor. Çok saçma işler yapılıyor. Ve benim gerçekten garibime gidiyor. Ki kaldı ki burada 2-3 gol oranı da 2 açmışlar. Yani siz bu maçta 2-3 golü zor görüyorsunuz. Ama diyorsunuz ki 4-5 golle yani 4-5 gol olma ihtimali de 2-3 gole göre daha düşük. Yani gerçekten saçma bir oran açma sistemleri var. Bunlar benim garibime gidiyor. Ben yine burada sizlere karşılıklı gol varı önermek isterim. 1.58 gibi bir oran var. Yani bu orana 8.65 gibi bir deplasmana bir oran açmışlar. Ya tabii ki de zor duruyor ama ben burada deplasmanın gol bulmasını bekliyorum. Oranlardan dolayı kesinlikle bir analizim yok, bir şeyim yok. Sadece oranları biraz inceleyerekten bu tahmini çıkardım. Yine Dumbarton karşılaşması gibi bir analiz karşılaşmasıdır. İsteyenler değerlendirebilirler.
Geldik Livingston Hamilton karşılaşmasına. Canlar, iki takımı da izlediğim, bildiğim takımlar. İskoçya Ligi yine kupa karşılaşması ama ben bu iki takımı da İskoçya Ligi'nde de izledim. Güzel bir maç olacaktır. 2.5 üstü alın geçin. İki takım da ofansif. Zaten İskoçya Ligi takımları geneli ofansif oynarlar. Ama bu ikisi de genel baktığımızda daha ofansif takımlar. 1.53'ten 2.5 üstü direkt burada tek tercih olarak verip geçiyorum. Bu kupa maçlarını fazla önemsemeden çünkü ilk maçlar direkt hızlı hızlı anlatıyorum. Ross County karşılaşmasına hemen devam edelim. Canlar, burada ev sahibi Ross County'yi 1.60 orandan favori göstermişler. Ki ben de kazanacağını düşünüyorum 1.61 orandan ama yine bu tercihe gitmek pek mantıklı gelmiyor bana. Çünkü ne de olsa kupa karşılaşması ve ilk maçlar takımlar yeni transferleriyle birlikte ilk maçlarına çıkıyor. Taraf bahisine gitmek fazla mantıklı değil. Burada ben Ross County'nin kazanma olasılığını her ne kadar yüksek görsem de çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum. 2-3 gol bandında bitmesini beklediğim bir karşılaşma. 1.76 gibi bir oranı var. Yine bu karşılaşmayı da toplam gol 2-3'ü değerlendirebilirsiniz. Geldik Annan Albion karşılaşmasına. Bakın bu maçta gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bunda okeyim. Herhangi bir sıkıntı da yaşamayız diye düşünüyorum. <clears throat> Ev sahibi tek başına bile maçı üste götürebilir. 2.5 üstün oranı hemen bakalım 1.44. Yani maç sonu 1 ve 2.5 üstte yapılabilir diye düşünüyorum. Ben ev sahibine burada 2.10 orandan 1 ve üstünü alabiliriz diye düşünüyorum. Yani 1.70 yeter diyorsanız 1.5 üstünde maç sonu 1'de yine yapabilirsiniz. <coughs> Geldik Çin Süper Ligi'nde oynanacak Beijing Guoan Hainiu karşılaşmasıyla devam edelim. Maçları hızlı hızlı geçiyorum. Fazla sizi de bunaltmak istemiyorum. Evet. Şimdi <clears throat> ev sahibi Beijing Guoan 25 puanla 6. sırada. Deplasman ekibi ise 16 puanla 11. sırada yer alıyor. Ev sahibi Beijing Guoan'ın kadro olarak çok çok önde olduğunu söyleyebilirim ki açtıkları oranda bunu gösteriyor. 1.45 gibi bir oran açmışlar Beijing Guoan'a. Ben burada direkt maç sonu biri sizlere önermek istiyorum. Fakat ben fazla maçta fazla gol olacağını düşünmüyorum ve bir 4.5 altında ya da 3.5 altında maç sonu 1'de yapılabilir. Hemen onun da oranlarını sizlere söyleyeyim. 1 ve 3.5 altın oranı 2.28, 4.5 altı 1 ve 4.5 altın oranı da 1.82. Çok gollü bir karşılaşma bekliyorlar. Bir dakika, 2.5 üstünün oranı da 1.42 açmışlar. Ben burada 4.5 altında maç sonu 1 yaparaktan 1.82'yi alıp geçin diye sizlere şimdiden söylüyorum. Güzel bir oranı var. Neredeyse 1.90 iyi bir oran, değerlendirmenizi öneririm.
Geldik Gallen Basel karşılaşmasına. Burada da lig yeni başlıyor. Çok gollü geçmesini beklemiyorum o yüzden bu karşılaşmanın. Gallen taraftarı ile birlikte bu maçta ateşlenecektir. Yani Basel'e karşı biraz daha baskın olmak isteyecek. Eğer Basel'in kendi evinde olsaydı gollü bir karşılaşma olabilirdi. Ama Gallen kendi evinde olduğu için ben kolay kolay öyle 2-3 Basel'in atmasını beklemediğimden dolayı bu maçın 2-3 golde kalma ihtimalini görüyorum. Bundan dolayı da iyi bir oranla sizlere 2-3 golü önermek istiyorum. Hemen onun da oranını sizlere söyleyeyim. Bir saniye geçtim herhalde. Toplam gol 2-3'ün oranı 1.99. Siz de yine bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Bu arada ben Basel'in de bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. 1.65'ten 0-2 çifte şansı da alabilirsiniz. Winterthur Luzern karşılaşmasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu Excel maçıdır. Onu da söyleyeyim. 2.5 gol üstünü burada alın geçin. 1.47 oranı var. Güzel bir oranı var. <clears throat> Bu takımların zaten taraftarları pek yok. Fazla etkileneceklerini düşünmüyorum. Ki kaldı ki iki takım da gollü bir oyun sergiliyorlar ve ben bu maçta yine gollere yönelmemizin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Winterthur'u da 2.99'dan yine ufak kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Kendi evinde ne de olsa maçı kazanabilir. 1.47'den daha ligin ilk maçları <clears throat> 1.47'den öncelikle tercihim 2.5 üst, ardından yüksek orandan da 3 orandan ev sahibinin kazanımını sizlere öneriyorum. Geldik Danimarka Süper Ligi'nde oynanacak ilk hafta karşılaşmalarına. Kopenhag'ın burada acımayacağını ve ben galibiyetle başlayacağını düşünüyorum. 1.42'den maç sonu 2'yi alın geçin canlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu karşılaşmada Kopenhag ev sahibi Lyngby'ye karşı kadrosu çok çok iyi ve geniş. Ben burada kazanarak lige başlayacağını düşünüyorum. Maç sonu 2'yi sizlere öneriyorum. Ve son maçımız İsveç Ligi'nde oynanacak Varnamo Häcken karşılaşması. Häcken biliyorsunuz elendi konferans ligi elemelerinde. Bir saniye. Pardon. Yalnız karıştırdım. Kusura bakmayın. Elenmedi. Zaten ilk maçı 3-0 kazanmıştı. Ben başka bir takımla karıştırdım. Kusura bakmayın. Çünkü burada kazandığını görünce bir karışıklık oldu. Häcken ilk maçı zaten 3-0 kazanmıştı. Bir de şimdi ilk maçı 3-1 kazanmıştı. Bir de burada 2-0 kazanınca 5-1 gibi bir skor çıktı ve ilk turu geçti. Burada Häcken yorgun olmasına rağmen ben Burada maçı kazanma ihtimali yüksek görüyorum. Ligde de şampiyonluğu oynuyorlar. Ve bir maçta fazlaları var. Kesinlikle hata yapmamaları gerekiyor. Bu buralarda puan farkının açılmaması için. Oranda deplasman oranında 1.52. Yine maç sonu 2'yi burada sizlere öneriyorum. 2.5 gol üstünü sizlere burada öneriyorum 1.41'den. Yine maç sonu 2 ve 2.5 üst yapabilirsiniz. Yani burada birçok tercih değerlendirebilirsiniz. Deplasmanda ev sahibi de yine burada gol bulabilir. Ona göre KG varı 1.46'dan da yine alabilirsiniz. Maçlar bu şekildeydi. Bir iki tane konuşurken hatam oldu. Kusura bakmayın canlar. <clears throat> Sizlerden tek ricam aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz. Yine ONWİN'in linkini bıraktım aşağıya. ONWİN'e de kayıt olup yatırımınızı yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ayrıca ONWİN'e kayıt olan, aşağıdaki linkten kayıt olan herkese de 120 TL'lik bir bonus yatacak. O bonusu da değerlendirebilirsiniz. Telegram grubunun linkini de açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitledim. Oradan da aramıza katılabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.